Açılımlar olmuş. Ben bilmiyorum, çocuklar söylüyor. İşte televizyonda rock and roll müzikleri dinleyip dans edermiş. Efendim rock müzikleri, fuck müzik. Ne? All night long, ba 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 ba. Ulan kimi kandırıyorsun sen? Sen F manasını, yani fuck manasının ne olduğunu bilmez misin? Bu kadar İngilizcen yok mu senin? He? Bak görüyor musun? Ama karşına kız geldiği vakit, ah, your eyes beautiful, your face beautiful demeyi biliyorsun. Fakat o kelimeyi bilmezsin. Ondan sonra da artistik, ha, ha, ha bana böyle dediler de, ha, ben zaten dansa uydunuz zannettim. Artistliği bırak. Artistlik yapacaksan Yeşilçam'a yazıl. İyi yaparsın yani ha. Yeşilçam'dan o bilelim o zaman biz de seni. <laughs> Allah Allah. Şikayetimiz olmaz ama biz şimdiye kadar kalkıp da herhangi bir artist hakkında bir şey söyledik mi? Yok. Demiyoruz da. Ama bir yerde duydum ki Seda Sayan ona saldırmış. Bir şeyler demiş. Bir zaman ona söyledim. Seda Sayan kendi yaptığı işlere baksın dedim. Yani ortalıkta porno filmleri daha dolaşırken ona saldırmasın dedim. Onu da söyledim, yine söylüyorum. Değil mi ya? Yiğidi öldür, hakkını yeme demişler. Şimdi sen sadece zamparalık açıktan bir şeyini görmedim. Ama onun porno filmleri varmış. Onun için onun sana saldırma orada hakkı yok. Değil mi ya? Dürüstlük adı altında. Ama sen de kalkıp da melek gibi yağdan şey çekermiş gibi ortaya çıkma şimdi. Zamparalık açık yapıyorsun. Vazgeç. Bunlar var. Ondan sonra kalkıp bakıyorum burada hedef nedir? Burada kişinin kendi sarhoşluğu değil bu. Bunun altında bir hedef vardır ve bunu görüyorum. Bu hedef bu halkın içerisine bunu sokmaktır. Yani böyle bir ideoloji, böyle bir fikir sokmaktır ki İslam'da bar yasak değil, pavyon yasak değil, disko yasak değil, club yasak değil ve bütün bunlar altında biz işte bu gericiler var ya, bu sakallılar falan, bunlar Amerika'ya da gitse değişmezler. Onun için yasak değil ama böyleleri koydu buna. Bunu de e, senin gibi başka alimler çıktı. İmam Hanefi Hazretlerine de saldırıyor. Bunlar koydu diyor. Sahabe koymadı diyor bunları, tamam mı? İşte onun için bunlar o tarihi olaylardan bir tanesi olduğu için konuşuyorum şimdi. Sen de bunu ne? Bana açık saldırı yapıyor. Benim her sohbetimi alıp ondan sonra Amerikan bizonu, Amerikan bilmem ne bizonu. E bizon ne oldu? Bizon güzel hayvan. Verimli hayvan. Senin gibi maymun değil ya.
Ya maymunculuğu bitirdim deyip maymunluk yapıyorsun. Ondan sonra dans ediyorsun rock müziğiyle. Ben de diyorum ki merak etme. Defi elime alırım, seni oynatırım ben. Sen onunla oyna. O zaman uygun olur. E, defi iyi çalmasını bilirim. Seni onun üstünde oynatırım. Maymun gibi. Merak etme. Onun için şimdi hedefleri ona döndürmüş herif. Ben onu överken, yani överken değil de örtmeye çalışırken bir şekilde hedefleri bana döndürmüş. Ondan sonra baktım Ziyonistlerin, Yahudilerin Show televizyonun ağzından bana konuşuyor. Show televizyon bana dedi, C I A casusu dedi. O da onu söylüyor. Heh. Şimdi birbirine bağlantılı bunlar şimdi hepsi. Beraber çalışıyor. İyi. O zaman senin üzerine o sözü iptal ettim. O konuşmaları şu anda, o istediğin kadar o reklamı yap. Ben seni onu iptal ettim şu anda ben. O sözleri geri aldım. O zaman senin hakkında fazla bir şey söylemedim. Şimdi söylerim. Saldır, her saldırdığında başka şey söyleyeceğim. Onun için saldırıyı dur bir. Kendi işine bak. Kendi işin de hocalık adı altında orada İslam'a fitne sokmak değildir. İslam'a fitne soktuğun sürece